Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün itibariyle iki bin yirmi beş D G S tercih döneminin ön kayıtlarını başlatıyoruz. Daha önceki videolarımızda da sizlerle paylaştığımız üzere bu yıl erken bir tarihte D G S tercih danışmanlığı sürecini başlatmamızın nedeni Ö S Y M'nin başvuru dönemi itibariyle kontenjan kılavuzunu yayınlamamasından dolayı karşımıza geliyor. D G S tercih dönemi içerisinde üç dört günlük bir süreyle karşılaşırsak hizmetlerimizin kesintiye uğramaması amacıyla bu yıl erken bir tarihte D G S tercih danışmanlığı sürecimiz başlatılmış oldu. D G S tercih sürecinin ön kayıt aşamasında benim sizlere tavsiyem, özellikle ders muafiyeti hizmetlerimizden yararlanmak istiyorsanız birazdan sizlerle paylaşacağınız paketlere kayıt yaptırmanız yönündedir. Diğer paketlerimizde ise fiyatlarımızı geçen yılın fiyatlandırma grubu ile birlikte sizlerin karşısına çıkarmış olduk. Sınav sonuçları açıklandığında, tercihler başladığında fiyatlarda bir güncelleme yapılacaktır iki bin yirmi beş yılına ait, ama sınav sonuçları açıklanana kadar birazdan sizlerle paylaşılacak olan fiyatlandırma grupları geçerli olacaktır. iki bin yirmi beş D G S tercih dönemi içerisinde tüm öğrencilerimize şimdiden başarılar dilerim. iki bin yirmi beş D G S ön kayıt sürecinde öğrencilerimize dört hizmet sunuyoruz. Özel paketimizi tercih eden öğrencilerimiz D G S tercih dönemine ait sorularının cevaplandırılabilmesi için tek seferlik süre sınırı olmayan görüntülü görüşme hakkına sahip olabilmektedir. Özel paketimizi ön kayıt döneminde altı yüz T L ile öğrencilerimizle buluşturuyoruz. Standart paketimizde öğrencilerimizin tercihleri ekibimiz tarafından hazırlanıyor. Bu süreçte öğrencimiz yalnızca sınav sonuç belgesi ve tercih edeceği bölümü bildirmesi yeterli olmaktadır. Tercih analizi ekibimiz tarafından yapılıp tercih listesi hazırlanılarak öğrencimize teslim edilmektedir. Standart paketimizi ön kayıt döneminde yedi yüz elli T L ile öğrencilerimizle buluşturuyoruz. V I P paketimizde öğrencilerimiz için gerçekleştirilen ders muafiyeti ile birlikte en hızlı mezun olabileceğiniz üniversitelere odaklanarak tercih listeleri hazırlanmaktadır. V I P paketimizi ön kayıt döneminde bin T L ile öğrencilerimizle buluşturuyoruz. Platin paketimizde tercih listelerinde kullanılan yazılımla birlikte kontenjanları yüksek sıralamalardaki öğrencilerimiz tarafından dolmuş kontenjanların tercih listelerine eklenmediği çalışma gerçekleştirilmektedir. Bu sayede tüm tercih hakları en verimli şekilde değerlendirilmektedir. Platin paketimizi bin iki yüz T L ile öğrencilerimizle buluşturuyoruz. Her sene olduğu gibi bu yılda kırk kişilik ekibimizle D G S tercihlerinde doğru adres olmayı sürdürüyoruz. iki bin yirmi beş D G S tercihlerinde ön kayıt sürecinde üç bin öğrencimiz için kayıt açılmıştır. İlk üç bin kayıt ekranlarınıza yansıyan fiyatlarla sunulacak olup iki bin yirmi beş D G S sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte fiyatlarımız güncellenecektir. İletişim için kurumsal mail ve Instagram hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. iki bin yirmi beş D G S tercih sürecinde tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz.